Tarihin gezgin yolcusu olarak milli mücadelenin adım adım ilerleyen bu büyük serüveninde yeni bir döneme girerken yaşanmış gerçek olayları sizlere aktarmaya devam ediyoruz. İstanbul'dan Anadolu'ya uzanan direniş hattında bu kez tarihin gölgede kalmış ama kaderi etkileyen bir kırılma noktasındayız. Şimdiki durağımız Erzurum. Bir milletin ayağa kalkması, Türk milletinin özgürlüğü, geleceği, belki de en büyük adımların başında Erzurum Kongresi geliyordu. Bizlere tarihin gezgin yolcusunda eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Takip edip beğenmeniz bizleri mutlu edecektir. İyi seyirler. Osmanlı İmparatorluğu'nun 30 Ekim 1918'de imzalamak zorunda kaldığı Mondros Mütarekesi'nin 24. maddesinde şu hüküm yer almaktaydı. Vilayat-ı Sitte'de karışıklık çıktığı takdirde bu vilayetlerin herhangi bir kısmının işgal hakkını İtilaf devletleri muhafaza eder. Söz konusu Vilayat-ı Sitte, Doğu Anadolu'nun sancaklarıyla birlikte Erzurum, Van, Bitlis, Harput, Diyarbakır ve Sivas vilayetleriydi. Mütareke belgesinin İngilizce metninde bu 6 vilayet, Six Armenian Vilayets yani 6 Ermeni vilayeti olarak ifade edilmişti. Öteden beri var olan Ermeni tehlikesi bu mütareke belgesinde yeniden gündeme getirilince ilk direnme hareketi İstanbul'da başladı. Fransız işgal komutanının İstanbul'a girdiği gün Hadisat gazetesinde Kara Bir Gün başlıklı makalesini kaleme alan Süleyman Nazif'in etrafında Doğulu aydınlar toplandı. Doğu Anadolu'daki 6 ilin Ermenilere verilmek istenmesine karşı çıkıyorlardı. Erzurumlu öğretmen Cevdet Dursunoğlu, İstanbul'da kurulmuş olan Vilayat-ı Şarkiye Müdafaa-i Hukuku Milliye Cemiyeti'nin bir şubesinin Erzurum'da açılması için izin aldı. Böylece Milli Kurtuluş Savaşı'nın ilk teşkilatlanması Doğu'da başlamış oldu. Bu mücadeleye yine bir öğretmen olan Süleyman Necati, Erzurum'da çıkardığı Albayrak gazetesiyle destek veriyordu. Erzurum halkı bu sıralarda en güçlü desteğe kavuştu. 15. Kolordu Komutanı olarak Erzurum'a gelen Kazım Karabekir Paşa, bütün gücüyle bu hareketin yanında yer aldı. Kazım Karabekir Paşa'nın himayesinde Cemiyet ilk kongresini 17 Haziran 1919'da Raif Efendi başkanlığında yaptı. Bu toplantıda Doğu illerinin ortak bir kongrede buluşması kararlaştırıldı ve çevre vilayetlerle temas kuruldu.
Bu sırada MustafaKemal Paşa 19 Mayıs 1919'da 3. Ordu Müfettişi olarak Samsun'a çıkmıştı. Havza yoluyla Amasya'ya geçti. Amasya Tamimi olarak bilinen belge, Kazım Karabekir Paşa'nın da görüşü alınarak MustafaKemal, Ali Fuat Paşa, Rauf Bey ve Refet Bey tarafından imzalandı ve birçok makama gönderildi.
Buradan harekete geçeceğiz. Evet ama ikmal yollarını emniyete almalıyız. Doğru. Doğuda temas kurmamız lazım.
Tamim'de şu madde yer alıyordu. Doğu illerimiz adına 10 Temmuz 1919'da Erzurum'da bir kongre toplanacaktır. Bu kongre için Doğu vilayetlerinin müdafaa-i hukuk ve reddi ilhak cemiyetlerinden seçilen kişiler Erzurum'a doğru yola çıkmışlardır. O tarihe kadar öteki illerin delegeleri de Sivas'a ulaşabileceklerinden Erzurum Kongresi üyeleri de uygun görecekleri zamanda Sivas Genel Toplantısına katılmak üzere yola çıkacaklardır. Bu tamimle milli mücadele düşünce safhasından fiili harekete geçmiş oldu. MustafaKemal Paşa ve Rauf Bey Sivas üzerinden Erzurum'a doğru yola devam ettiler. İstanbul hükümeti ise İngiliz baskısı altında Mustafa Kemal'i geri çağırdı. Dahiliye Nazırı Ali Kemal, Elazığ'a tayin ettiği Ali Galip'e özel talimat vererek Mustafa Kemal'i yakalamasını istedi. Ancak bu girişim başarısız oldu. MustafaKemal Paşa 3 Temmuz 1919'da Erzurum'a ulaştı. Ilıca mevkiinde karşılandı. Vali Vekili Hurşit Efendi, vilayet erkanı, askeri birlikler ve halk tarafından törenle şehre getirildi. Aynı gece yapılan gizli toplantıda MustafaKemal Paşa düşüncelerini açıkladı. 8 Temmuz'da İstanbul hükümeti Mustafa Kemal'i görevden aldı. Ertesi gün MustafaKemal Paşa askerlik mesleğinden istifa ettiğini şu beyannameyle duyurdu. Mübarek vatan ve milleti parçalanma tehlikesinden kurtarmak ve Yunan ve Ermeni emellerine kurban etmemek için açılan mücahede-i milliye uğrunda milletle beraber serbest surette çalışmaya, sıfat-ı resmiye ve askeriye mani olmaya başladı. Kazım Karabekir Paşa, kolordusuyla birlikte emrinde olduğunu bildirdi. 10 Temmuz'da Heyeti Faale MustafaKemal Paşa başkanlığında toplandı. Delegelerin gecikmesi nedeniyle kongre 23 Temmuz'a ertelendi.
23 Temmuz 1919 Çarşamba günü kongre bir okul salonunda başladı. 56 delege katıldı. Yapılan gizli oylamada MustafaKemal Paşa kongre başkanı seçildi. Açılış nutkunda şu esas vurgulandı. Kuvvetlerini milli iradeden alacak bir hükümetin teşkili ve mukadderata hakim bir milli iradenin ancak Anadolu'dan çıkabileceği.
Arkadaşlar, bu aziz vatanı hep birlikte aydınlatacağız. Şimdi daha büyük başarılara ilerleyelim.
Kongre 7 Ağustos 1919'a kadar devam etti ve sonunda bir temsil heyeti seçildi. 7 Ağustos 1919 tarihli beyannamede Mondros sonrası işgaller, Yunan mezalimi, Ermeni faaliyetleri ve Pontus girişimleri açık şekilde sıralandı. Kongrede alınan 10 temel karar ilan edildi. Vatan bir bütündür, bölünemez. Milli irade egemen olacaktır. İşgale karşı direnilecektir. Merkezi hükümet görevini yapamazsa gerekli tedbir alınacaktır. Gayrimüslimlerin haklarına saygı gösterilecektir. Mütareke sınırları içindeki toprakların bölünmesi kabul edilmeyecektir. Bağımsızlık şartıyla dış yardım kabul edilebilecektir. Millet Meclisi derhal toplanmalıdır. Şarki Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti kurulmuştur. Heyeti temsiliye seçilmiştir. Temsil heyeti üyeleri açıklandı. Daha sonra Kazım Karabekir Paşa da heyete dahil edildi. MustafaKemal Paşa, mandaterlik fikirlerine karşı Erzurum'un tam bağımsızlık çizgisini korudu.
Vatanımızın bütünlüğü ve milletimizin bağımsızlığı tehlikededir, tehlikededir.
24 Ağustos 1919'da Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti resmen kuruldu. 29 Ağustos 1919'da MustafaKemal Paşa Erzurum'dan uğurlandı.
I wonder when they will arrive.
Erzurum halkı 7 Kasım 1919 seçimlerinde onu milletvekili seçti. Kendisine Erzurum hemşehriliği teklif edildi. MustafaKemal Paşa bunu kabul etti. Erzurum Kongresi aldığı kararlarla amacına ulaşmıştır.
Toplanışı bölgesel olmakla birlikte kararları bütün vatanı ilgilendirmiştir. Milli mücadelenin ilk büyük ve önemli adımı bu kongreyle atılmıştır. Bugün tarihin en uzun ve en zorlu yolculuklarından birinde birlikte yürüdük. İstanbul'un işgal altındaki karanlığından, Bandırma vapurunun dalgalarla yarıştığı o umut dolu yolculuğa, Samsun kıyılarında yakılan ilk kıvılcımdan, Havza'da yükselen direniş çağrısına, Amasya'da milletin kaderini değiştiren o tarihi genelgeye, Tokat'ta sessiz ama kararlı hazırlıklara. Kısa bir durak olan Sivas'tan geçip, Doğu'nun kalbinde Erzurum'da millet iradesinin ilk kez yüksek sesle haykırıldığı o tarihi ana kadar geldik. Bu yolculuk yalnızca bir komutanın yolculuğu değildi. Bu, bir milletin yeniden ayağa kalkma hikayesiydi. Şimdi önümüzde tarihin akışını değiştirecek bir dönemeç var. Sırada milletin tek yürek olduğu, kararın artık tamamen Anadolu'ya ait olduğu yer var. Sivas Kongresi. Tarihin gezgin yolcusu olarak bu büyük yürüyüşte bizimle olduğunuz için minnettarız. Eğer siz de bu yolculuğun bir parçası olmaya devam etmek istiyorsanız, beğenmeyi, takip etmeyi ve destek olarak yanımızda olmayı unutmayın. Çünkü tarih onu merak edenlerle yeniden canlanır. Bir sonraki durakta görüşmek üzere. Hoşça kalın.